Evet Seda, şimdi şey sormak istiyorum. Eczacılık eğitimi hakkında ve eczacılık mesleğinin ya da fakültelerin geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Ya, eczacılık eğitiminden az çok zaten bahsetmiştim. Hani biraz böyle ezber ağırlıklı ama ezber ağırlıklı olduğuna inanmadığım bir eğitim sistemi. Bir şeyi çalışıp mantığını oturtturduğunuz zaman gayet de güzel bir şekilde mezun olabilecek bir fakülte yani. Eczacılık eğitimde aslında şöyle bir şey. Öğrenci ve hoca beraber hani yürütmesi gerekiyor. Ya mesela <laughs> şimdi öğrenciler bana kızacak ama ben hocaların ödev vermesine karşı bir yapım yok yani.
Ya.
Ya çünkü ödev verildiği zaman bir konuya gerçekten çok fazla hakim oluyorsunuz. Mesela biz 5. sınıfta işte seçmeli derslerimizde bazı hocalarımız işte sunum yaptırıyordu, ödev veriyordu falan ama gerçekten yararı çok fazla var. <laughs> Burada hoca, yani öğrenciler beni linç etmeye kalkışmasın ama gerçekten yararına inandığım bir şey. Yani quizlerin olması hakeza öyle, işte ödev verilmesi, sunum yaptırılması ya da bir tartışma ortamı yaratılması, münazara bile yapılması bile bence eğitim açısından çok çok iyi olabilecek şeyler gözüyle bakıyorum. İşte öğrenci sadece dersten çıktıktan sonra o ders notlarına çalışmaktan ziyade evet o ders notlarına da baksın. Ama hani sınava girerken ben bir SS bakayım da işte SS çıkıyor. SS dediğim çıkmış sorular arkadaşlar.
Sorular, sınav soruları.
<laughs> Hep SS diye kısaltıyoruz. <laughs> Hani onlara bakıp sınava girmektense ya ben burada ne öğrenebilirim? Ben bunu öğrenince bana ne katacak? Atıyorum mesela bir işte ilacın etken maddesinin işleyişine bakıyorsunuz. Onu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bunu hani nasıl gündelik hayatı nasıl geçirebileceğinizi kafanızda düşünmeniz gerekiyor. Ya da işte bana hasta geldiği zaman bana bu soruyu sorduğu zaman ben nasıl cevap verebilirim? Ya mesela işte atıyorum astım ilaçlarının kullanılması. Ya sürekli böyle ezberlemek yerine tamam bu böyle kullanılıyor, şöyle kullanılıyor değil de hani gerçekten öğrenerek çalışmak gerekiyor. Ben eczacılık eğitiminde o şekilde olması gerektiğine inanıyorum ve interaktif bir şekilde yapılması gerektiğine inanıyorum. Sadece hoca gelip anlatacak, öğrenci orada not tutacak. Ya bana biraz bu hazıra konma gibi geliyor. Bence böyle bir eğitim sistemi lisede kaldı ya, ne bileyim. <laughs> Ne olur öğrenciler bana kızmayın bu konuda. <laughs> Ama böyle bir eğitim sistemi olmaz. Çünkü siz bu fakülteden mezun oluyorsunuz ya.
Eczacı olacağız sonuçta.
Yani aynen eczacı olacaksınız.
Evet.
Ya bu şey kafasında olmamak gerekiyor. Ya ben eczanemi açarım. Artık o kadar kolay değil eczane açmak lütfen.
Açabiliriz.
Ya da tam yardımcılığı yaptınız işte çok güzel bir yerde çıktı etti falan böyle. Aa eczanemi açarım çok rahatım. Ya bu kafadan bir çıkmak gerekiyor ya. Eczacılık eğitiminin ben bu olduğuna inanmıyorum böyle. Eczanemi açayım, ilacı vereyim, şey yapayım. Ya bu değil bence. Bu şekilde de olmuyor. Bir insan hayatı ya, bir insan sağlığına dokunuyorsunuz siz orada. Yani bir düşünsenize doktordan çıkmış, eczaneniz olsa bile morali bozuk, sizden hani bir medet umuyor. Yani Yani her şeyle sizin çok iyi bir eczacı olmanız gerekiyor. Sizin her şekilde kendinizi geliştirmeniz gerekiyor derken ben bundan bahsediyorum. Siz bir eczacı olduğunuz zaman eczaneniz bile olsa bir hastayı karşılamanız bile gerçekten çok çok önemli. Siz böyle somurtarak bir hastayı karşılarsanız o hasta sizin eczanenize bir daha gelmez otomatikman. O yüzden sadece hayat böyle oturayım, ders çalışayım, hiçbir şey yapmayayım, ay sınavlar var şöyle böyle falan tarzında olmaması gerekiyor. Yani eczacılık fakültelerin geleceği eğer bu şekilde sürekli eczacılık fakültesi açılmaya devam ederse ben hiç iyi görmüyorum. Yani bu kadar böyle fakülte açılmasına, altyapısı olmayan fakültelerin açılmasına ciddi manada gerek yok. Kesinlikle bu saatten sonra açılmaması gerekiyor. Yetersiz altyapıda olanların da bence kapatılması gerekiyor. Yani tamam devlet üniversiteleri açıldı ama vakıf üniversiteleri de hani bir yerden böyle bir türüyorlar yani. <laughs> Her tarafta böyle pıtır pıtır vakıf üniversitesi açılıyor. Yani eczacılık, eczacılık kuruldu, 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 kuruldu. Yani boşu boşuna işsiz, yani istihdam, hani istihdam alanı zaten daralıyor. İşsiz eczacı yetiştirmeye gerek yok yani. Bu şekilde devam etmemesi gerekiyor. Türkiye Eczacılar Birliği, Eczacı Odaları bir işbirliği içerisinde çalışıp gerçekten bu soruna bir çözüm üretmeli ve artık gerçekten bir dur denilmeli yani ya gerçekten durun. Artık bu kadar fakülte açılması yeterli. Biz istemiyoruz. Herkesin bir ortak paydada buluşup bir ortak bir ses oluşması gerekiyor artık. Çünkü gerçekten laboratuvar atıyorum çok iyi üniversiteler de var. Onların da belli bir laboratuvar, bizim bile belli bir laboratuvar kapasitemiz var. Belli sayıda öğrenci alabilir. Şimdi siz 200 kişiye, 150 kişiye bir anda böyle laboratuvar dersi verirseniz o dersten ne kadar verim almayı bekleyebilirsiniz ki? Bir de böyle bir durum söz konusu. Yani sürekli öğrenci, yani alınan öğrenci sayısının da çok fazla olmaması gerekiyor. Hani tamam amfilerimiz bizim hani üniversitenin yeterli şöyle böyle ama yeterli olmayan üniversiteler var. Ve burada okuyan öğrencilere ben gerçekten üzülüyorum yani. Hani yazık ediliyor ya. Ben şuna inanıyorum. Yani herkes bir şekilde ya eğitim sistemi işte o noktaya gidiyor. Herkes üniversiteye girmek çok kolaylaştı bence. Eskiden ben üniversiteye girmenin bu kadar kolay olduğunu ben zannetmiyorum. Herkes üniversite okuyacak diye bir durum da söz konusu değil. Herkesi bir yere yerleştirmenin bir anlamı da yok yani. Herkes sınava mı girdi işte? Şu kadar bindi, atıyorum 100 bininci gelsin eczacılığa tak diye yerleşsin. Ya olmaz olmaz yani. Gerçekten nitelikli bir şey yetiştiremezsiniz. Yani nitelikli bir eczacı yetiştirmemiş olursunuz. Boşu boşuna da işsizlerin sayısı artmaya başlar. Ülke ekonomisi bu sefer niye gelişmiyor? Acaba niye gelişmiyor yani? O kadar çok işsiz var ki yani. Ben bu şekilde giderse iyi görmüyorum ama bir çözüm bulunursa, bir ortak noktaya gelinir, herkes sesini gerçekten duyurmaya başlarsa eczacılık eğitimi gerçekten çok çok kaliteli bir, hani olması gereken bir alan. Sağlık alanı zaten tarih öncesi çağlardan beri hep var olan bir alandı yani. Ama bizdeki sıkıntı şu, zamanında işte eczane açıp Hani eczacılık çok iyi para kazandırıyor ya. Bu algıdan çok çok sonra kurtulmaya başladık mı bilmiyorum ama kurtulmamız gerektiği hani kanaatindeyim. Hani işte eczacı eczanesine bile uğramıyor. Hepimizde bir sıkıntı yani eczacıda da sıkıntı var. Bu eğitim sisteminde de hani ister istemez bir sıkıntı var. Şimdi ister istemez toplumda şöyle bir algı oluşuyor. Eczanede eczacı yok. Hani o rahat zaten paraya para deniyor. En rahat meslek, şu bu. Bu algıdan gerçekten kurtulmak gerekiyor yani. Bunlardan bir sıyrılmak gerekiyor. Yoksa öbür türlü ticaret mantığında artık anlaşılıyor. Çünkü herkesin sorduğu size de bu soru sorulacak. Mezun oldun ne yapacaksın? Dükkan mı açacaksın falan?
Aynen, mükemmel.
<laughs> Bana teklifler de geldi işte. Hani gel beraber hani açalım, işletelim. Hani ortak oluruz, ben de karına ortak olurum <laughs> falan diye. Ya şu akıllara kazınması gerekiyor. Siz 5 seneyi bunun için okumuyorsunuz. Eğer bunun için okuyorsanız bence 5 seneyi burada boşuna geçiriyorsunuz ya. Ya tamam, bizim eczacılık mesleğinde bir eczane açıyorsanız o ticaret kafanızın da muhakkak olması gerekiyor. Bir şey işletiyorsunuz çünkü. Ama sizi ön plana koymanız gereken insan sağlığı. Siz eğer ticaret yapmak istiyorsanız bunu başka alanlara yönelin yani. Ama kafeler açın. Zaten zebiller her tarafta böyle üçüncü nesil böyle kafeler falan açılıyor. Siz de açın, onu işletin. İnsan sağlığıyla oynamaya gerek yok. Bunu ticarete döküp, paraya döküp oynamaya gerek yok yani. Bir de sadece eczacılık mesleğini eczane açmaktan ibaret saymamak gerekiyor. Şimdi eczacılık uzmanlık sınavı getirildi. Aslında güzel bir şey ama alım çok az. Yani çok az kişi alıyor. EUS'a hazırlanmak isteyen birisinin elinde yeterli bir kaynak, hatta yeterli kaynak değil, hiç kaynak yok.
Kaynak yok.
Yani kendi notları dışında herhangi bir kaynaktan çalışamaz. Bir de böyle bir durum söz konusu. Bir sistem getiriliyor. O sistem artık bakalım yürüyecek mi? Hani biz bunu getirelim. Yürürse yürür. Yürümezse bir revize ederiz. Bir şeyler yaparız. <laughs> Hani bu şekilde ilerleyince zaman kaybı oluyor gibi geliyor bana. Yani bir sistem getirilsin, tam getirilsin. Eğer siz eczacılık uzmanlık sınavı getiriyorsanız eczacılık eğitiminin de buna uygun şekilde verilmesi gerekiyor. Klinikten bahsediyoruz, klinik eczacılıktan bahsediyoruz. Eczacıyla doktorun işbirliği yapıp işte eczacının hastaların ilaçlarını takip ettiği bir durumdan bahsediyoruz. Eczacının da hasta vizitlerine katıldığı bir süreçten bahsediyoruz. Ya ben şunu soruyorum, sizce eczacılık fakültenin eğitimi her fakülteden var, belki istisnalar vardır ama eğitimi buna uygun mu? Ya biz kliniğe hiç çıkmadık mesela, ben <laughs> kliniğe çıktığımızı bilmiyorum. Tamam işte bakım, farmasötik bakım dersi aldık, fitoterapi dersleri falan, fitoterapi mi? Bilmiyorum, farmasötik bakım, fitofarma, artık karıştı yani, ben de gidiyor bunlar dersler, fitolu şeyler gidiyor yani. Tamam bunları alıyoruz ediyoruz ama pratikte uyguladığımız bir şey yok yani. Hani gidip de hastayı gözlemlediğimiz bir durum söz konusu değil. Bir şeylerin tam yapılması gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Yani bir sistem getiriyorsanız En başından düzgün bir şekilde getirilmesi gerekiyor. O sistem getirildikten sonra bu sistem buna uyar mı? Uymaz mı? Bakalım yürüyecek mi, yürümeyecek mi? Bir sıkıntı yani. Sürekli bir sıkıntılı ve sancılı süreçlerden geçiyoruz. Mesela şimdi eczacılık uzman sınavını kazanan ilk yeni mezunlar verilecek. Mesela ben diyorum ki hani sizlere ne olacak? Hani sizler nereye atanacaksınız? Bilmiyorlar. Nereye atanacaklarını, nasıl bir süreç izleyeceklerini bilmiyorlar. Ya ben gerçekten üzülüyorum ya, keşke ben hani elimden bir şey gelse, ben bir şeyler yapsam. Ama şuna da karşıyım. Bu kadar böyle hayır sıkıntı var, hani mesleğimizle ilgili problemler var, kenara çekilmemek gerekiyor. Aa böyle sıkıntılar var, başımıza bunlar geliyor, iyi ben kenara çekileyim olmaması gerekiyor. Bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani sadece eczane açmakla kalmamak gerekiyor. Tamam eczane açalım ama mesleğimizi güzel icra edelim. İnsanlara bunu gösterelim ki insanların da o algısı yıkılsın. Yoksa şikayet edip kenara çekilmek en kolayı. Endüstri alanında mesela, endüstri alanı zamanında eczacılar çok boş bıraktığı için ister istemez o istihdam alanında hani sıkıntılar yaşanıyor. Hani ben şimdi eczacıyı çağıracağım ama ileride ya beni bırakırsa, çünkü zamanında öyleymiş, eczanesini açıp gidiyormuş. Niye kendi işimin patronu olayım ki? Hani her alanda istihdam edilebilecek bir eczacı, nitelikli bir eczacı yetiştirmek gerekiyor ve buna göre eğitim verilmesi gerekiyor. Bu şekilde düşünüyorum.
Şimdi şey sormak istiyorum. Bitirdikten sonra kariyer planlaması, yani devam etmek istediğin alanı seçmek konusunda nasıl yapılmalı sence? Buna nasıl karar verilir?
Bir kere <laughs> zaten sevdiği alanda olması gerekiyor bir kişinin. Yani birisi farmasötik teknolojiyi çok seviyordur. Tutup da insanlar onu korkutup da gözünü korkutup da ya ne yapacaksın gitme çok zor şöyle böyle. Bir kere o söylemlere bakmamak gerekiyor. İnsan gerçekten sevdiği alandan gitmesi gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Seçerken de zaten lisans döneminde az çok böyle 3. 4. 3. sınıfta değil belki ama 4. sınıfta daha çok ben de özellikle oturmaya başladı. Hani hangi alanı yapabilirim, ben neler katabilirim düşüncesi oturmaya başlıyor. Bir öğrenci hani kendini tartıp bitsinler. Hani ben hangi alanda daha mutlu olabilirim, nereye yapabilirim. Herkes bilim yapmak zorunda değil. İşte herkes akademide kalıp akademisyen olmak zorunda ya da herkes bir yüksek lisans doktora yapmak durumunda değil. Neleri sevip neleri sevmediğini zaten yapılan stajlarda da görecekler. O yüzden diyorum. Kariyer planlaması yaparken her alanda staj yapmak gerekiyor. Eczanede staj yapsınlar, hastanede, endüstride bir görsünler yani. Çünkü yapılan stajlar neticesinde karar veriliyor. Evet ben bunu yapabiliyorum. Mesela geçen sene 4. sınıftayken endüstride hani staj yaptım. Hani ofis hayatıydı. Evet hani yaptığım farmakovijilanstaydım. Hani çok zevkliydi, hani harika bir şey ama ofis hayatının bana göre olmadığını hani fark ettim. Ben yapamam ofis hayatında, hani bana göre değil. Yaptığım alan tamam güzel ama yok yani. Ona bir karar veriyorsunuz ya da işte eczane stajlarına da gidiyordum ben ama benim için ölümdü yani. <laughs> Ay gene mi aynı hasta falan diye böyle. Yani onu bir görüyorsunuz, ölçüp biçiyorsunuz. Buna göre bir yön vermeleri gerekiyor.
Neleri yapabilirim, neleri seviyorum diye kendilerine bir sormaları gerekiyor. Bu şekilde yol alması gerekiyor ve biraz böyle nasıl diyeyim, geniş çaplı düşünsünler ya. Yani dünyayı da takip etsinler, dünyanın neleri biraz global bakış açısı geliştirip düşünmeleri gerekiyor bence bu şekilde.